Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran hakkında basına yansıyan haberlerin ve başlatılan soruşturmanın ardından avukatı Ali Alper Alpoğlu yazılı bir açıklama yaptı. Alpoğlu, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı duyuruda, Saran'ın yurt dışına çıkış gerekçesini açıklarken, Türkiye'ye dönüş süreci hakkında da bilgi verdi. Transfer görüşmelerini yapmak üzere yurt dışına gitmiş bulunmaktadır. Avukat Ali Alper Alpoğlu, bilgilendirme başlığıyla yayımladığı metinde, Saran'ın dün akşam oynanan basketbol maçı ve transfer gündemi nedeniyle yurt dışında olduğunu belirtti. Alpoğlu açıklamasında şu ifadelere yer verdi: Başkanımız Sayın Sadettin Saran hakkında basına yansıyan haberler dolayısıyla kendisinin talebi üzerine tarafımca aşağıdaki bilgilendirmeyi yapma ihtiyacı hasıl olmuştur. Başkanımız Sayın Sadettin Saran, dün akşam oynanan Olimpia Milano Fenerbahçe Beko karşılaşması ve bir takım transfer görüşmelerini yapmak üzere, yurt dışında gitmiş bulunmaktadır. Ülkemize dönüş sürecini başlatmış olup ilk UÇUŞLA giriş yapacaktır. Saran'ın hakkındaki adli süreçten haberdar olduğunu vurgulayan Alpoğlu, dönüş planlamasına ilişkin şu bilgileri aktardı: kamuoyuna yansıyan adli süreçle ilgili olarak kendisi bilgilendirilmiştir. Haberdar olmasının ardından ülkemize dönüş sürecini başlatmış olup temin edilecek ilk uçuşla Türkiye'ye giriş yapacaktır. Konu ile ilgili gerekli bilgilendirmeler tarafımca yapılmaya devam edilecektir. Kamuoyunun bilgisine sunarız.